Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster Lab oynayacağız derken bir takipçim geldi. Şimdi onunla da oynayacağız. Şimdi hemen yazıyorum. Dur dur dur. Korkma. <laughs> Korkma. Dur nasıl yazayım? Video oyunu. Monster oyna. Bu. Bunu oynayacağız. Bu oyna video oyunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar anladık. Ben bu arada müziği de açtım. Şimdi giriyoruz. Evet bakalım. Şimdi birazdan canavar sesleri çıkacak. <laughs> Çok korkunç bir ses var. Onu göstereceğim şimdi. Evet. Şimdi. Ha, ay. Ödüm koptu. Arkadaşlar ödüm koptu. Bir dakika söyleyeyim. Evet arkadaşlar şu an çok korkunç bir ses var. Bir dakika. İnanmıyorum, çok korkunç. Dans edeyim bari. Korkarken dans etmek çok mantıklı. Ses. Ses gitti. Ha, iyi güzel ses sağ olsun admin. Şimdi kitap bulacağız. Tamam. Aa, ben de kitap buldum. Gidip bırakayım. Evet. Bakalım. Bu arada oyunun amacı yakalanmamaca. Şöyle ben... Ne gülüyorsunuz ya? Korkutuyorsunuz beni. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi burası da yok. Çok iki tane kitap kaldı. İkisini de bulacağız. Hadi bakalım. Bulamadım. Biri buldu. Ya diğeri nerede? Hadi. Ya arkadaşlar böyle belli bir süreden sonra görünüyor da o var mı hala? Dur ben bekleyeyim. Ay. Tamam şimdi bir tane kaldı. O bir taneyi bulamıyoruz şu an. Henüz de bulsun hadi ama. Bir tane kaldı hadi. Bekleyelim arkadaşlar. İyiyseniz bu arada videoma yorum yaparsanız sevinirim. <clears throat> Zaten kendisi sıkıntı. Aha biri buldum. Kim o? Bilmiyorum. Zaten yapıyor her videoma mük falan <laughs> diye. Geliyorum arkadaşlar. Hadi çabuk gel. Hadi kazanmalıyız bunu. Hadi bebek. Hadi artık gel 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 gel.
Ne dansı bu? Nasıl kıvırtıyor? Bu mu acaba? Ha, bu. Still look at the Jenny, take hearts, take hearts. Oh, like a Jenny, with yes, I'm like star like Jenny, with I'm like star like Jenny, like, like. Video oyunu. Ay, ödüm koptu. Arkadaşlar bu ne ya? Ödüm koptu ya. Sence Zolt. Zolt. Ben ne diyeyim? Gerçekten çok değişik bir düzillik. Still not the Jenny. Şey diyor. Hemen bakıyorum. Vay, tebrikler kazandın. Slay. Take hearts, take hearts. Oh, like it. Ay çok güzel yapıyor bu. Evet. Ya başladı gene müzik. Çok korkuyorum. Evet başladı. Ah eski günler. Ay sus sen de be. Ding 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 ding. Sus hadi. Tamam. Şimdi bir bakalım. Ay kız bu ne? Kim bu? Gariban. Bir bakalım. Bir kitap. Aa, biri buldu. Biri daha buldu. Gariban buldu. <laughs> Gariban. Ay. Oh my god. Bu arada bu video konusu nereden bulduysam da. Neyse. Hadi ya, bulamadım ben. Ya ben hiçbir yeri bilmiyorum. Çok oynamadığım için yani. Kız buraya kapalıymış. Beni kapalı yola götürdün. <laughs> Ay dur bakayım. Buralarda bir yerde arkadaşlar şimdi. Bunları almışlar. Bir bakayım. Bak biri geliyor. Gelmiyor. Ya bulamıyorum. Başım döndü yeter. Ay biri öldü. Bir bakayım şurada. Burada da yok. Çaresizlik. Yeter ya. Bir şey bulamadım. Ay geliyor, biri geliyor. Nereden gelecek? Ay çok... <laughs> Aa biri bir tane. Allah kahretsin.
Gel gel. Sakın deneme kaçma. Ya hadi git. Git artık, kitap bırakacağım. Ya hadi bombayı buldu. Heh, tamam. Yıldız nerede? Yıldız abi, Yıldız. Abi Yıldız ya. Tamam sıra bende hadi. Leyla çok az kaldı, yapabilirsin. Hadi Leyla. Leyla Allah aşkına. LeloşTV ailesi için yapabilirsin. Ya açıl. Ha. Çok az kaldı. Ah, geliyorum. Ah. <coughs> Hadi çok az kaldı. Ve ne oldu? <laughs> Ha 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 ha. Neredeyim kız? Kayboldum. Oley kazandık. <laughs> Nasıl kazanıyoruz ya, ben anlamadım. Deniz sayesinde. Evet. O da değil. Yerim seni. Tebrikler. Ben artık son atlatacağım. Şimdi aha bu da giyindi. Şapkamı çıkartayım ya. Şapkamı çıkartacağım bir dakika. Çıkarayım. Hı, tamam. Gel gidelim. Gözüm koptu. Evet. Take my horse to the hotel. Başladı. Leo. Ay. Bakın şurada bir yerde var. Ben biliyorum, bakın buralarda bir... Ya Deniz ya. Of ya. Kız niye 3 kişi var? Oha, ilk defa görüyorum. Arkadaşlar 3 kişi var. Az kişilik dünyaya attı bizi admin. Var ya admin senin. Neyse. Nerede var ki, ben şimdi nasıl bulayım? Korkuyorum zaten. Allah. Allah senin belanı. Kontrol edeceğim bir dakika. Arkadaşlar oha. Kontrol edebiliyorum. <laughs> Şimdi ben bunu kontrol edersem hiçbir yere gidemez. Kontrol ediyorum. Oha. Oha. Çok güzel. Gelemiyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Kimse şu an kimsenin yanına gidemez. Gel buraya. Kontrol ediyorum. <gasps> Ya git gel. O geliyor ha. Gel gel. Gel gel. Gitme gitme.
<laughs> Benim zeki. <laughs> Açık çok pardon. Ses açmayı sakın. Allah. Ay, çok korkunç. Gelsene. Gelsene hayvan. Pislik. Bak bak. Bak bak. İnternet kesildi. <laughs> Şaka mı? Abi gerçekten mi ya? Tamam. Oha, burada şaka gibi. İnanmıyorum. Ben şok. Şoke oldum. Gerçekten bu arada. Bir dakika, denize ışınlanacağım. Tamam. Ay, müzik geldi. Ay, ben bunun müziğini çok seviyorum ya. Eskiden bu müziği kullanırdım. Şimdi bulalım Deniz'i. Onunla videoyu kapatmak istedim. Nerede? Burada sezon başladı mı? Ne bu? Yok. Nerede şu an, onu arıyorum. Yeter bir sus. Ya ama beraber kapatacaktık. Deniz çabuk çık. Ya hadi çık ya. Deniz ne olur çık. Ne olur. Ne olursun. Please. Neyse. Artık gelince şey yaparız. Evet arkadaşlar. Kapatayım artık. Başım ağrıyor. Ding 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 ding. Heh. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanalıma bol bol like'lar gerek ve aboneler gerek. Öyleyse hepinizi çok seviyorum. 3, 2, 1. Hoşçakalın.